Kaçıncı sınıfta sizin oğlan?
Bir de 2 yıllık üstelik.
Yapma. Belge alır kalırsa.
Hiç sorma.
Yazık. Keratalar da niçin çalışmazlar bilmem ki. Sen şunun adını numarasını yazıver bana. Türkçesi iyi mi bari? Türkçe iki ders sayılır biliyorsun.
Ne gezer üçtü karnesinde.
Bir tanıdık da geçmez ki bu saatte buradan. Bir tanıdığa rastlasaydık gitmezdik karakola kadar. Bunu söyleme çocuğa, şımarmasın.
Tanıdık falan gerekmez canım. Belli semtimizin adamısın. Ne şımarması, bacaklarını kırarım keratanın. Güle güle Behzat Bey. Çok memnun oldum. Yolun düşerse çay içmeye beklerim karakola.
Tabii Basri Bey, iyi akşamlar.
Tanrı uludur, Tanrı uludur, Tanrı uludur, Tanrı uludur. Bilirim, bildiririm, Tanrı'dan başka yoktur tapacak. Bilirim, bildiririm, Tanrı'nın elçisidir Muhammed.
Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Allahümme ente selam ve minke selam tebarekte ya zel celali vel ikram. Ala Resulina selavat.
Banyo yapmam gerekti de işe gitmeden.
Geç soyun içeride.
Varsın duvarda asılı kalsın bağlaman, beklesin mızrabını. Sağ yanın yastık ister Alişim, sol yanın sevdiğini. Velakin kızlar emektar sazın gibi, çifte kol ister sarılacak. Tanıyamadın mı? Burhan, Morkaya.
Ayılamadım hemen, dalmışım. Hay Allah, geç kaldım. Bir su yıkanıp çıkayım.
Ne zaman görsem acelen var. O gün de kahvede konuşamamıştık. Nerelerdesin? Ne var ne yok? Evet, biliyorum her şeyi.
Ele verecek misin beni?
Hiç olur mu? Biz eski dostuz.
Açık konuşalım. Biliyorum polisle çalıştığını.
İşime gelmez yakalanmak. Zaman zaman izini bildirirsen polis de devamlı kıyak yapar bana. Bugüne kadar nerede saklandın onu söyle yeter. Bunca zamandır bulamamışlar seni. Örgüt mörgüt daha karanlık şeyler gelir polisin aklına.
Kadın evli, anlıyor musun? Kocası duyarsa...
Ben ayarlarım orasını, merak etme.
İçeride konuşuruz.
Paran var mı?
Var biraz.
Çok fena harmanım.
Niye armansın? Vermiyorlar mı sana?
İşlerine yarar haber getirdiğim zaman. Adresi verecektin.
Pis pis gitmeyeyim dedim. İçeride ne kadar kalacağımız belli değil.
Teslim mi olacaksın? Aptal mısın sen? Kaç kaçabildiğin kadar. Almanya teslim bayrağını çekmek üzere. O zaman bak nasıl değişir havalar.
Öyle de kaçmaktan saklanmaktan bıktım.
Ben bile saklarım seni. Hadi ver adresi.
Kocasının kulağına gitmeyeceğine söz verdi.
Tamam, söz.
Bizim okulun sokağında 21 numara.
21. Para verecektin bana.
Hamamın parasını ödeyelim de.